Hocam ilk evini alacaklara devlet 0.99 oranla kredi verecek 10 senelik.
Evet.
Bu krediyi almak caiz mi hocam?
Şimdi bu kredi mevzusunda devletin şimdi verdiği, dün verdiği, yarın vereceği konu değildir burada. Fıkhın mevzu birdir. O neyse odur. Devlet bugün verir, yarın verir, başka birisi verir. Biz oraya bakmayız. Kitabi olarak verilen fetva zaten 3 sene önce biz kardeşlerimize aktarmıştık onu. Neydi o? Bu paralar, elimizdeki kağıtlar hakikat itibariyle kağıttırlar. Bir değeri yoktur. Bunun üzerinden hesap yapmak bile fıkha uygun değil normal olarak. Bu kağıtlar nedir? Senin bankadaki bulunan altınının bildirisidir. Yani bugün altın 930 liraysa, senin 930 liran varsa bu demek oluyor ki dedik, senin bankada 1 gram altının var. Bu kağıt paralar bunu gösteriyor sadece. Ticarette bunların kullanımına izin verildi ki altınla ticaret zor oluyor diye bir uydurma yaptılar aslında boş. Milleti kandırmak için bir yol çizdiler. O kandırmada nedir? Normalde devletler altınlarla alışveriş yapsalar altın azaldığı zaman belli olacak çöktüğü. Bu belli olmasın diye milleti rahat kandıralım diye altınımız olmadığı halde istediğimiz zaman istediğimiz gibi basabiliriz diye böyle bir yol çizdiler. Kağıt para. Kullanımı daha kolay dediler. Aslında alakası da yok. Zaten şu dönemde kredi kartı kullanıyor herkes. Ona da gerek yok. Ama neticede böyle yapılmış. Burada dikkat edilmesi gereken mevzu bu. 3 sene önce ne söylediysek 2 sene önce aynı durum. Kredi sohbetini açın bakın. Burada hesapta dikkat edilecek nokta altındır. Sen ona faiz de adına ne dersen de bugün alınan altın diyelim ki sen 500 milyonluk ya da 930 bin liralık bir ev alacaksın. O da ne kadar yapıyor? 1 kilo mu altın yapıyor? 100 gram mı yapıyor artık? Sen devletten o kadar borç aldın oluyor. Tamam mı? Şu kadar gram aldın. 10 sene sonra devletin bunun senden geri aldığı para o aldığın gramdan çok düşük kalacak. Yani sen aslında faiz ayetinin muhatabı olmak istemiyorsan devlete borçlu olacaksın yine. Çünkü devlet senden faiz olmaması için şu kadar eksik para almış oluyor ki senin onu devlete ödemen lazım ki faiz olmasın. Devlet bundan feragat edip sana hibe ediyor yani. Burayı bu şekilde iyi idrak etmek lazım. Yani sen en ufağından söyleyelim. Bugün ben sana 1 gram altın borç verdiysem, bugün 1 gram altın 930 liraysa, bunu senden 10 sene sonra geri alacaksam, 10 sene sonra da para olarak senden 930 lira vermiştim ya sana. Para olarak senden 1100 lira geri alıyorum. Fakat 10 sene sonra 1 gram altın 3000 lira oluyor. Şu halde sen bana 1100 lira geri ödediğin zaman benden helallik alman lazım. Neden? Çünkü senin normalde bana 3000 lira ödemen lazımdı. Fıkhi kurallara göre böyle ödemen lazımdı. Benden helallik alman lazım. Ben sana hakkımı helal ediyorum. Helali hoş olsun kardeşim. Dediğim vakitte sen Kurtarırsın. Yoksa helal etmediği müddetçe bu sefer sen faiz almış olursun. Faiz ayetle sen muhatap olmuş olursun yani. Altında bunu hesaplayabilirler. Veyahut da o gün yine kredi sohbetinde söyledik. En doğal ihtiyaçlar undur, şekerdir. Bunların çuvallarından hesaplayabilirler. Sen bugün aldığın borç parayla kaç çuval un alıyordun? Ödediğin noktada kaç para ödediysen kaç çuval un alıyorsun. Yani şu senenin başıyla sonunu hesap etseler bile bu gözler önüne serilecek bu yani.
Bir fark olacak.
Başıyla sonunu hesap etseler gözler önüne serilecek. Onun için yani devlet orada faiz tabirini kullansın, ne kullanırsa kullansın. Senin bugün aldığın krediyle aldığın gram altın ödediğin zamanla aynı oluyorsa, daha düşük oluyorsa buna faiz denmez. Daha düşük oluyorsa da aslında o da caiz değil. Karşı tarafın hakkını yemiş oluyorsun. Devlet vatandaşına hibe ediyor düşüncesiyle onu kurtarıyorsun yani. Yoksa bir şahsı münferit olsa, bir münferit şahsı sana böyle borç verse senin ondan helallik alman. Ben senden 20 bin lira aldım ama geç ödedik veyahut da vaktinde ödedik ama işte para gitti, altın çıktı. Benim sana buradan işte bir 10 bin lira daha fazla vermem lazım. Yani hak olarak bu böyle. Bunu sunarsın kendisine. Ha o derse ki yok ben razıyım, al bu sende kalsın. O kendi hür iradesiyle hibe etmiş olduğu mal olur yani. Senin ona verdiğin adil olarak hukuku gözetmek oluyor yani. İslam hukukunu. Buraya dikkat etmeleri lazım insanların. Buna dikkat ettikten sonra Allah'ın izniyle ona ister faiz densin ne denirse densin ona o faiz olmaz yani. O faiz olmaz. Bunu daha detaylı bir şekilde tahtada o vakit anlattım zaten. O sohbeti dinleyebilirler. Yani söz, fetva, kitapta olan neyse odur. Bundan 10 sene önce de 20 sene önce de aynı şeyi söylüyorduk. Şimdi de aynı şeyi söylüyoruz. Mevzu bu.